Boçuk 0, hoş geldin. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada benim diğer ekranım da şöyle yani. Şunu şu şekilde Excel'de kaydını alacağım. Ama siz tabi orayı görmeyeceksiniz. Daha sonra Excel'de bir istatistik yapacağız. Bir istatistiği paylaşacağız. Hani neler çıkıyor neler çıkmıyor diye. O yüzden biraz uzun sürebilir. Arkadaşlar bu benim şanslı şeyim. Pek kart arkalığım. O yüzden BlizzCon 2015 kart arkalığıyla açacağım hepsini. Kart arkalığımı değiştirmeyeceğim. Güzel bir Paladin kartı. <laughs> Güzel dediğime bakmayın. Bir Paladin kartı geldi. Şu kart meh yani. İyi olma ihtimali olabilecek bir kart. Şu mastodonlardan falan çok çıkacak herhalde bize, bakalım. Şimdilik
Golden Common.
Golden Common. Aa, çok güzel. Ve hani en sevdiğim kartlardan biri geldi Golden Common'da. 3 mana 2-2 Battle Cry'ında adapt var. Kendini adaplıyor ama kart çok tatlı. Oo, Priest. Güzelmiş. Bu arada Krip o daha deminki Priest kartını beğenmedi arkadaşlar. Oo, ilk Legendary'miz. Of, 2 Rare bir Legendary. <laughs> Bayağı iyi geldi ya bu. İki Common'ımız var.
Rare. Golden rare.
Golden Rare. Çok iyi. Stonehill Defender. Bunu Taunt Warrior'da kullanabiliriz. İnşallah bir Quest Legendary'si çıkar. Tahminleri alalım. <laughs> Evet, Chat'ten Legendary, ilk Legendary'mizin tahminini bekliyorum. Bir de Golden Legendary çıkarsa arkadaşlar biliyorsunuz ben Golden kartlarımı ben koleksiyoncu olduğum için Golden kartlarımı da şey yapmıyorum. Ne denir ona? Dustlamıyorum. Koleksiyoner olduğum için tutuyorum. Yani Golden Legendary, kötü bir Golden Legendary bile çıksa kalacak.
Oyundan hiç anlamıyorum be abi de. <laughs> Murloc. Kart açıyoruz yani. Hamel, Druid, Umbra, Sulfuras. Oo, Batosko Sulfuras çıksa çok iyi olur ya. Pyro. Hadi bakalım ne çıkıyor.
Golden legendary!
Oo! <laughs> Çok iyi. Golden Legendary. Güzel. İyi başladık. İnşallah devamı gelir. Bir Golden Legendary, bir Golden Rare. Bu arada bu şu ana kadar açtığım en iyi şey olabilir ha. Bir Rare. 2, 3, 4. Aa, şurada bir tanesi şey olması lazım herhalde. 3 olacak herhalde. 2, 5, 2, 3, 4, 5. Tamam. Vorax güzel geldi. Arkadaşlar bu her klasta kullanabileceğiniz nötral bir Legendary. Bir spell ile bir minion üzerine cast ettiğinizde bir birlik bir plant çıkartıyor ve onun da üzerine cast ediyor. Öncekinin intikamını alıyorsun. Vallahi öyle, şansa bak. Golden Legendary geldi arkadaşlar. Bu arada ben bunun SS'ini alırım çünkü hayatımda açtığım en iyi şey olabilir bu. Yani iki Golden Legendary'yi tek şeyde. Bu arada ben SS'i alamadım mı? Alamıyorum çünkü diğer şeydeyim. Evet. Bu arada pity timer'ımız da hala şeyde yani, iyi oldu bu. Epikler de çok önemli. Emerald High Quest. Ah, kötü bir epik geldi ama güzel. 1'e 4. 1 Rare 4 Common. Zaten geneli böyle olması lazım. Şaman güzel. Golakka Crawler bu setin en dandik kartı. Yani çıkmasa daha iyi bu kart. Ama Warrior Taunt'u güzeldi.
Golden common.
Bir Golden Common, bir Rare, 3 Common. Bu arada Priest'in 2 Free From Amber'ini de aldık. Daha gelmese de olur.
Şu güzel. Paladin için biz bunu kullanacağız. Yani Control Paladin ve Midrange Paladin'de hakikaten yarayışlı bir kart olacak bizim için. Arkadaşlar şu kart Hunter'ın Bis'i. 1 mana 1-1. Yani bence Legendary'sinden bile iyi. Şey bile güçlüyken, Death Rattle'ın da bir Beast'i elimize alması güçlüyken ki kullanmıştık biz onu Nox zamanında. Bu Battle Cry'ın da Beast veriyor. İnanılmaz güçlü. Aynı zamanda Hunter'ın Quest şeyi de gelse bundan kesin iki tane koyacağız deckimize. Şu da 4 mana 3-8 Taunt da Discard Luck için bayağı iyi.
Epic Golden Common.
Golden Common, Nesting Roc. Aa, bu güzel oldu. Golden Common, 3 Common, 1 Epic. Fena değil. Yani şu ana kadar hiç fena değil hem de. Ben şu kartın kullanabileceğini düşünüyorum aslında Constructed'da. Corrupting Mist. Aha, bir Legendary daha arkadaşlar. 10. açılışta ikinci Legendary'miz. Ha evet. Botumuz hasta ya. Dur onu ayarlayalım. Ne zaman başladık? 22.30. Nightbot'ta sıkıntı var. Ben onu hemen ayarlıyorum. Evet. İlkay bir daha deneyebilir misin botumuzu? Hayatındaki tüm şansı bugün kullanıyorsun herhalde abi. Vallahi olabilir. Stegodon, Tar Creeper ve Tidal Surge. Bunlar, şu Tar Creeper çok güzel bir kart. Her deck'e girebilecek güzellikte. Özellikle kontrol ve midrange oynayanlarda. Toldir Stone Shaper, bu da güzel. Elemental ağırlıklı oynayan arkadaşlar için. Şimdi Legendary'nin tahminlerini alalım. 3 common, 1 rare. Bir Quest Legendary'si gelsin ne olur. Özellikle istediğim Paladin, Warrior. Warrior'ı çok istiyorum.
Hammett bence. Milhouse. Golden çıkarsa takibi bırakalım <laughs> diyor Mustafa. Evet. Hadi bir Golden Legendary daha. Elis! Bunu craftlayacaktım ya. Oo, çok iyi. Süper. Elis ya. Yani var ya iki her deck'te oynanabilecek Legendary'yi çıkardım ya. Oha. Yayının başında diyordum ya bir Elis kesin craftlayacağım çıkmazsa diyordum. Aa, çok iyi oldu bu. Elis'in geldiği iyi oldu. Primordial Glyph. Ben bu kartı çok yüksek şey yapmamıştım. Ama bakalım yani nasıl olacak. Kart review'larımda bu kartı çok şey yapmadım ama şimdi düşünüyorum tempolarda falan Discover a Spell özellikle quest'ini oynayan mage'ler için bu kart güzel olabilir. Bu arada Paladin'de Vine Cleaver'ını aldık. Yani deneyebiliriz. Şu kart Zoo'da inanılmaz güzel bir kart. Yani çöp bir şeyinizi alıp bunu iki kere adapte edebiliyorsunuz. Sanırım bununla Firebed bir şey yapmıştı. Blood Bloom. İkinci Jeweled Macaw'ımızı da aldık. Güzel. Bu arada Şaman, Elemental Şaman için de kartları yavaş yavaş toplamaya başlıyoruz. O da iyi. Primal Fin Totem tamamdır İlkay, sağ olasın. Şamanın, Quest şamanların kullanabileceği bir totem bu. Murloc summonlamaya inanılmaz yardımcı oluyor ve quest'i hemen bitirttirmek için. Evet, gene bir Rare 4 Common. Paladin'in şu Stegodon'u da fena değil. Mimic Pot.
Golakka Crawler çöpleri elimize gene doluyor. Standart paketler açmaya başladık. Vine Cleaver'ın ikincisi de geldi. Yani onu tabi bir deckte ondan iki tane falan kullanılmaz herhalde diye düşünüyorum ama. Şu güzel bir kart. 4 mana choose a friendly summon a copy of it. Bu da geldi. Return any spells you cast on this minion to your hand. 1, 2, 2. Golden Rare. Spike Ridge Steed. Oo, Paladin'in Golden Rare'ı da geldi. Golden Rare buydu değil mi? Bu 1. 1, 3. Golden kartları seviyorum. Şu Warrior için güzel bir Rare. Şu Hunter için çok iyi. Evet, bayağı bir Spike Ridge Steed geldi. Birini dustlayabiliriz artık. Molten Blade.
Şu çok kötü bir Warrior kartı bence. Nerede kullanılacak bilmiyorum ama. Ne oldu ya, şansımız bir anda bitti mi? Bitirdik mi hepsini? Kullandık mı? Stonehill Defender.
Golden common.
2 Rare, bir Golden Common. 2 Common. Ne kadar güzelmiş ya şu Hot Spring Guardian'ın Golden'ı. Şu da güzel. Earthen Scales. Yani kart kendisi güzel değil de görüntüsü güzel. Şunu tamamladım. <laughs> Epic slotundan. Hadi bir Quest Legendary'si de gel ya. Şu da güzel bir taunt. Ornery Direhorn. Adapt de yapabiliyorsunuz aynı zamanda. Şu Priest'in olmazsa olmaz bir Taunt Death Rattle minion'u olacak. Death Rattle şeyine gidenler için. Summon 2 1-1 Silver Hand Recruits. Bu da çok güçlü ya. Bir manada 2-2'niz var yani 2 manada 1-1 yerine. Aa, neydi bu? 1'e 4'tü değil mi? Biraz çöp bir epic.
5 mana 3-5 arkadaşlar, bu Hunter'ı eğer Quest Hunter oynuyorsanız mutlaka deckinize ilave etmeniz gerekiyor. Firebat bunu oynarken bir manalı bütün minyonları şeye sürdükten sonra eliniz boşta kalıyor. Bu acayip bir tempo kazandırıyor size. 5 mana 3-5 oynuyorsunuz. Hemen elinize 2 tane kart çekmiş oluyorsunuz. Yani onu söyleyeyim de. Steam Surger. Güzel. Fena değil o kartta. Bu kaçıncı bundan çıktı ya? 3 oldu herhalde. Volcanosaur'umuz da vardı zaten. O da zoruma gitti. Evet, şeyi de tamamladık. Steam Surger'ı da. Bir Quest Legendary'si arıyorum. Bu da güzel. Evet, son 20 bundan sonra. Ha.
Golden coming.
Adaptation'ın Golden'ı. Çok güzelmiş ya. İlk Ultra Saur'umuz. <laughs> Evet, son 20 kart arkadaşlar. Oo, bu güzel oldu. Bu epic arkadaşlar güçlü olacak, şimdiden söylüyorum.
Bir Legendary daha. <laughs> Hasan Çam nazar değdi abi, nazar diyor. <laughs> Moron Killer hoş geldin. Aleykümselam. Evet arkadaşlar, Legend'ın tahminlerini alalım. Lightfuse Stegodon. Bunu da ikiledik. Etti 3. Oley be diyor. 17'de sonradan 2, 17'de bir tane de şey olursa iyi olur. Quest Paladin, Make, Ozruk. Warrior Quest'i, Rock Quest'i. Hadi bakalım ya. İnşallah bir quest şeyi gelir ya. Açıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Legendary.
<laughs> Hayır. Aynısı geldi. Vorax. Golden Rare. Cruel Dinomancer. Summon a random minion you discarded this game. Güzel. Ama şeyi de çok güzel ya. Bu golden kartları bayağı güzel yapmaya başladılar. Yani bilmiyorum benimle aynı fikirde misiniz ama. Son 15 kart. Hala bir Quest Legendary arıyorum. Taunt'un ikincisini de bulduk. Bu kart çok değişik bir kart. 4 mana 3-4. Bir kart çekiyorsunuz ve onun cost'unu 5'e değiştiriyor. Yani çok ağır bir deckiniz olması lazım ki şansa value elde etmek için. Son 12.
Bir pack açılım daha yapma ihtimalim var mı? Yani yapabiliriz tabii. Quest Legendary'si çıkmazsa yapabilirim. Giant Anaconda. Yani o kart çok bana güzel gelmiyor şu kart. Molten Reflection. İkincisi geldi. Epikler de çöp epikler çıkıyor ya. Şu güzel ama. Son 5. Oo. 5'i bir yerde oldu bu. 2 common. Bak bu kartın gelmesi iyi oldu. Merak ediyordum. Valspin Slayer. Evet, tahminleri alalım. Amma çöp attı be diyor High Five. Arkadaşlar Quest Legendary'si gelsin. Hangisi gelirse gelsin. Yani ondan bir tane klastan kart yapacağım. Yeter ki Quest Legendary'si istiyorum. Gene Vorax gelirse ağlarım ama. <laughs> Raikiri Eliz diyor. <laughs> Değil mi? 2 Eliz, 2 Vorax. Evet, açıyorum arkadaşlar. İnşallah Quest olur. Paladin Quest'i olsa tadından yenmez. Hadi bakalım.
Legendary.
King Mosh. Ah.
Kötü Legendary. Çok iyi bir Legendary değil o. Yani ben Control Warrior oynamayı da çok sevmiyorum. Yani Warrior dediğim Pirate olur falan dermişim. Şimdi herkes gidermiş. Yani biraz daha böyle tempo ya da midrange Warrior olsa onları oynamayı daha çok seviyorum. Son 3 paket 5. Legendary gelir mi acaba? Aa, ne kadar güzel. Golden şeyi. Yalnız içeri doğru gidiyor. Dışarı doğru çıkması gerekmiyor mu animasyonun? Animasyonu ters. Golden Rare değil mi bu? Son iki paket. Evet. Ve son paketimizde de Volcano. Gelebilecek en kötü rare'lerden biri. Şimdi şunlara hemen bir şey yazalım.